Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Ben Ümit. Arkadaşlar, bugünün ikinci videosu. Birincisi Slenderman'e, ikincisi de Granny olsun dedim. Ve Granny oynuyoruz arkadaşlar. Her gün düzen iki video atacağım. Saatleri belirsiz, istediğim zaman atarım. Ve hemen başlarım. Geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar, ne seçsem? Ekstra kilitler açık. Hik normal oynayak ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar, nereden kaçalım? Bence kapıdan kaçalım. Yok. Tamam, kapıdan kaçalım. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çünkü günün ikinci videosu. Woohoo! Tamam arkadaşlar, geçiyoruz oyuna. Haydi. FPS yüksek olsun ya. Aa tamam arkadaşlar, bakın. Çok iyi FPS. FPS kaç bilmiyorum da. Granny, gel şuraya. Arkadaşlar şimdi. Tamam. Granny'nin gelmesi gerekiyor. Geliyor şeytan gari. Şeytan gari. Oğlum şu çok az. Ha, tamam. Esselamu aleyküm rahmetullah. Arabadan kaçak. Tamam, arabadan kaç. Esselamu aleyküm. Lan gir. Tamam. Araba parçası. İkinci araba parçası. Onu düşürmeyelim arkadaşlar. Granny öbür tarafa çağıralım. O Spark Plug'u da alıp hemen geçelim. Granny, gel şuraya. Granny oraya giderken ben direkt Spark Plug'u alıp buraya geleceğim ve arabayı takacağım. Engine part'ın tahmin edebiliyorsam şeyde olması lazım. Granny burada değil. Spark Plug'u ver hocam. Bekle şimdi. Tamam, Granny beni görmedi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Kapıdan kaçacağımız için hemen yukarı çıkalım. Bataryaya gerek yok. Silah parçası. Tamam, güzel arkadaşlar. Hemen geçelim oraya. Ha, Granny'yi buraya çağıralım. Lan çık. Lan Granny buraya gelsin. İlk araba parçalarını yerleştirek. Granny git oraya. Kapan falan koymadın değil mi? Aferin. Köle Granny. Şaka yaptım.
Tak hocam şunu. Lan taksan oğlum. Heh, taktık arkadaşlar. Devam ki. Granny buradan çıkma. Ağzına ederim. Arkadaşlar benzin. Ay suyunun amına. Granny'yi öldüreceğim, bekle. Gidiyoruz arkadaşlar. Granny gel bakayım. Göreceğim ben senin ICU'nun da ICU'nun da amına. Arkadaşlar bunun ikinci videosunu istemiyorsanız Hard'da arabadan kaçıyorum. Son olarak da arkadaşlar Extreme'de kanalizasyondan Teddy ile kaçacağım amına. Bunu videoda değil canlı yayında yapabilirim arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Granny gelir misin? Granny geliyor. Koş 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 koş. Tamam çıktık. Tak. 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 Tamam Granny öldü arkadaşlar. Ölecek inşallah. Sen burada kal ya. Burada kalsın. Granny öl. Ölme sıçarım ağzına. Ben hemen o televizyonun oradan. Granny öler misin? Tamam öldü. Mal. Oğlum kırdık her yeri. Ben Engine Part'a gideyim. 2 yazıyor bu arada, unutmayın arkadaşlar. Hemen gidip kitabı takmam lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Boku ver boku. Buraya geleceğim. Ananın ama. Tövbe tövbe. Allah. Her yere yıktık gidiyoruz. Granny uyandı mı? Bekle. Uyandıysa sıçtık bu arada. Arkadaşlar uyanmamış olabilir. Uyanmış da olabilir. Yok, Granny uyanmamıştı. Bekle, deneme yapacağım. Kapıyı kapat. Bak geliyor. Sonunda yırttık. Yürü git lan.
Oğlum Granny beni nasıl görmedi lan? Uy boş ver ya. Burayı açtık mı biz? Hiçbir şey çıkmamıştı. Eyvah eyvah. Ama şunu amına. Şimdi arkadaşlar. Benim silah yapıp Granny'yi bir şekilde öldürmem lazım. Şuraya bir bakayım da. Ne oldu? Tamam, oyun dondu zannettim. Şuraya bir çekeyim. Granny buraya gelsin. Tamam, çok güzel. Ve yine başlayacağım sus. Tamam geç. Spin'e soktum. Yok burada. Bak çıkarsan ağzını ederim. Gelmiyor arkadaşlar. Allah. Kızarım bak ha. Ne yapıyorsun? Al dön lan. Dön lan. <laughs> Öldürdü. Döveyim lan seni. Lütfen bir anda dönme arkadan. Allah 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 Allah. Subhanallah. Allah. Gel lan gel, nereye kadar geldin mal? Gel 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 gel. Hop güm. Bir daha gel. Aha. Oğlum bir de öldürürse sıçarım ha. Ah bay bay. Ne oldu? Ha, götüreyim ben değil mi? Pedemek. Hadi aç. 2 mi? 2'ymiş. Arkadaşlar bir şey değil ya. Reklam çıktı. Tamam aç. Devam ki. Dönme bir anda, tamam. Bahçeye çıkmadık da hemen bir bahçeye çıkalım. Oo, çok ses çıktı artık ya. İnşallah Granny bahçede değildir çünkü ses de vermedi Granny. Tam yokmuş. Hammer veya karpuz çıkacak.
Granny gelme. Tamam arkadaşlar, hammer çıktı. Benim için bayağı oldu. İyi oldu. Bir yere açalım ya hammer'la. Bir yere açıp hemen gidelim. Yok, iki yere açalım. Boş ver. Granny bahçeye çağırarak da direkt üst kata çıkarım. Çıkarız çıkarız. Üst kata çıkarız. Oha lan, bayağı verdik hasar. Ay ses. O %100 oraya gidecek. Değil mi? Git hadi hadi git. Oo. Koş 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 koş. Lan hammer'ı ver ama. Bu ben ne yapacağım? Tamam, kapan yok. Tamam, kaçtık. Bayağı aksiyonluydu arkadaşlar. Nasıl geliyor ya? Silah parçalarını yerleştir. Mutfağa bakmam lazım. Granny'yi bir öldüreyim. Silah parçası. Arkadaşlar Granny'yi öldürüp mutfağa bakacağım. Sonra da silah parçası bulursak Granny'yi öldüreceğim. Şimdi devam ki. Arabanın şu anda iki parçası yok. Wrench, Padlock, bir de car key kaldı.
Granny gelir misin? Tamam, geliyor arkadaşlar. Hadi hadi, seni mi bekleyeceğiz? Start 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 dedik. Gider. Git hadi, yürü git. Hadi Allah'a emanet ol, götüm kaydı. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ha? Jumper takacağım. Oğlum bir fren çıkmadı. Ha. Koş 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 koş. Ben niye ekstra kilitleri açtım arabadan kaçacaksam? Ben kafamı... Allah. Koş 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 koş. Tornavida alıp aşağı inmem lazım. Koş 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 koş. Korktum lan şimdi, dur. Granny öldü mü? Ölü mü hala? Uyanmış. Ayak seslerini duyabiliyorum. Silahla öldüreyim arkadaşlar çünkü bir dakika daha fazla veriyor. Hadi Granny gelir misin? Granny gelir misin? Geliyor. Oha, nasıl hızlı geliyor lan? Selamun aleyküm. Granny bak yapma şöyle şeyler ya. Çıkar mısın ya? Ya öf. Tamam çık hadi çık. Git lan aşağı. Şerefsize bak ya. Oh, tek de vurdum mu? Lan niye düşmedi? Koş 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 koş. Tam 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 tamam tamam. Düzgün bir şey ver. Senin vereceğin şeye sokayım. Direkt kanalizasyona. Granny çıkma, Granny çıkma, Granny doğma, Granny doğma, Granny doğma. Esselamu aleyküm rahmetullah. Oğlum Granny 1000 yıllık vuruyorum, adam ölmüyor yine ya. Bayılıyor sadece.
Gelmiyor arkadaşlar. Bekleyin. Durun, gelmiyor yine. Ha, geliyor. Aa, ne o? Aa, ne var? Arkanı döner misin canım örümcekçiğim? Bak seni seviyorum. Bana şekil yapma, seni öldürürüm ha. Vallahi geliyor lan. Padlock çıksın. Hadi güzel padlock çıksın. Ne gelen mi? Oy, teşekkürler. Gider misin? Oğlum gitsene. Gitsene oğlum. Tamam görme, al görme. Tamam görmeyin işte, yürü git. Değil mi? Oğlum nasıl risk alıyorum lan ben? Hadi gel, hadi gel, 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 gel. Hop güm. Arkadaşlar gelmiyor şu anda. Bekleyin. Granny gelir misin? Arkası bayağı uzaktan geliyor. Geliyor. Yarışmacımız Yaşar ve mükemmel bir atlet. Lan ben niye fotoğraf çektim bunu? Yanlışlıkla çektim arkadaşlar, özür dileriz. Dileyiniz. Ne oldu lan? Oğlum bir de kırar mırar sıçarız yoksa. Allah. Çıkma sakın ha yerinden. Oğlum gideyim ben bir tuvalete bakayım.
Tamam, korktum ben. İşte zannettim onu. Kim patladı? Kırmadın değil mi? Oğlum Granny çarpılıyor. Ne yapıyorsun oğlum? İşte Granny çarpıldı. Nasıl tanıdınız rahmetliyi? Oğlum ben o dönmeli şeyi bulamadım. Buradaymış. Gerek yok. Tam Granny uyanmadı daha. Yaramaz. Biz nereye bak? Aa, kuşa bakmadık. Tamam bekle. Kuş yemi de neredeydi ya? Öf. Şimdi kuş yemi neredeydi? Unuttum. Ben bir yukarıyı keseyim ya. Üf, ne boş yaptım ben de. Yukarıyı keseyim, sevkiyi alayım. Oğlum virençi bulamadık. Ben ne yapıyorum ya? Ben de kafayı sıyırdım. Ben şunu öyle gideyim. İnşallah araba anahtarı verirsin. Vermezsen yandık. Lan ben nasıl geçeceğim buradan? Tamam geçtik. Buradan geçeceğim arkadaşlar. Granny doğmuş olabilir. Hiç riske girmeyeceğim. Tamam. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bir Granny'nin ayak sesleri buradan geliyor. Burada mı doğdu? Yo. Yakından geliyordu baya. Tamam. Hadi Wrench. Çok güzel. Granny geldiyse dışarıya çağıralım. Oradan bir... Ben bilmiyorum.
Tamam, Granny uyanmıştır, boşver. Abi buraya gelsin. Bu alttan şey gözüküyor. Ya bu ne ya? Oğlum gelsene. Nereye gidiyorsun ya? Gelmedi mi bu? Arkadaşlar bekleyin, Granny'yi çağıracağım. Oğlum tam ben giderken geliyor ya. Ayar oluyorum şu Granny'ye ya. Oyun karakterine ayar olan tek kişi ben olamam ya. Oğlum biz daha örümceğe bakmadık lan. Ama ben örümceği unuttum. Hemen yukarı koşmam lazım. Yukarı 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 yukarı. Oha lan. Gel ne yapıyorsun mal? Granny çıkar mısın bak. Öldürürüm seni. Öldürürüm ki zaten. Niye kafasını yaşıyorum? Granny ölmeyelim ya. Arkadaşlar bu arada öldürmeden... Ay suyu mu dedi lan o? Bir şey duydum ben ama. Wrench alıp gidelim ya. Wrench çıksın ne olur. Allah rızası için wrench çıksın. Bak şimdi örümceği baga sokacağım. Hadi git. Tamam oyun bitti. Oh yeah. Oğlum ne ara uyandı lan bu? Nerede bu? Nerede la bu? Oğlum Granny nerede?
Oğlum gelir misin Granny? Seni bekliyorum. Granny'nin geleceği yok arkadaşlar. Uyanmadı mı da acaba? Yobal gibi de uyanmış. Ben bu salağı bir yukarı şeye çağırayım. Buraya çağırayım. Arkadaşlar bitiyor. Hadi bismillah. Gel bakayım. Oha kaç kere sektin oğlum. Bu olmasa var ya oyunu bitiremezdik ha. Aa, dişim acıdı. Benzin falan tamam, bir bunun şey kaldı. Sonra bitiyor. Bunu adios. Dur araba anahtarını ver. Hadi geliyoruz. Gaza gaza vur. Gaza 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 gaza. Vur. Hadi son. Gaza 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 gaza. Kırım yok. Vur. Üf. Ne oldu lan? Ha ne oldu? Ne oldu lan? Ha ne oldu? Bitirdik arkadaşlar be. Ne oldu lan? Arkadaşlar öbür bölümünü istiyorsanız videoya 100 like atın, 200 like atın. Granny bitti şu anda arkadaşlar ama oyun bozuldu. Arkadaşlar benim Granny'de şöyle bir sıkıntım var arkadaşlar. Yani Granny bitirince dona kalıyor. Şey olunca da öyle kalıyor. Arkadaşlar çok güzel bir video. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da çok güzelsin aga yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum, öptüm. Bay bay.